Merhaba, ben Ebru Şinik.
Ben Pelin Bozkurt Bilgiç.
Pelin'le birlikte beş Ekim Cumartesi günü Wellbeing Sofraları etkinliklerimizin ilkini gerçekleştireceğiz.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım çünkü çok uzun zamandır Pelin'le birlikte böyle bir e, proje gerçekleştirmek istiyorduk. Hatta birlikte yazdığımız bir yemek kitabımız da var. Henüz finalize olmadı ama en kısa zamanda bitireceğiz. E, beş Ekim Cumartesi günü Aterna Çiftliği ve Daily Wellbeing İşbirliği ile Aterna Restoran'da Pelin'in hazırladığı bu müthiş bir Wellbeing menüsü eşliğinde sohbet,
Evet, hem göze hem e, damaklara hitap eden müthiş bir menü oluşturdum. Bunu açıklıkla söyleyebilirim.
bol bol sohbet, güzel, lezzetli ve sağlıklı yemekler ve hep birlikte bol bol kahkaha atacağımız Wellbeing sofraları etkinliğimizi sizleri bekliyoruz.
Bekliyoruz.